Help!
dört numara ben Nazlı da atlamadın oğlum. Adam yok mu?
Oha. Harbi. Oha. Adam yine havada.
Adam paraşüt geldi.
Harbi ben de onu diyor.
Geçen
Bu maç
Ben geliyorum.
attığımız gibi.
bu maç beş kill win. Anca.
İnşallah sağlam geçer.
Bu maç beş kill win çekmemiz gerekiyor.
Tamam inşallah.
Andini dandini dastana, danalar girmiş bostana, bostancı yemiş yarrağımı, aman da aman aman. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, bostancı yemiş yarrağımı. Üç çanta var burada beyler.
Alırım. M dört var burada.
I got supplies.
M dört. Size M dördün nereden geldiğini söyleyeyim mi?
Nerede?
Bir gün varmış bir gün yok, bir gün yokmuş. P U B G oturmuş. Demiş silah getirmemiz gerekiyor. Bunlar demiş ne getireceğiz? Birinin adı Muhammed'miş. Birinin adı da bir yani bir takıntısı varmış dörtle. Bunlar da oturmuşlar karar vermişler. O bu şu o bu şu derken en son bir karara varılmış. Silahın ismi M dört olacak. Sonra bu yarrakların demiş ki M dört çok kötü dediler.
M M
Sonra, sonra bu yarrakların sonra bu yarrakların biliyor musun ne demiş? O zamanlarda on beş numara çok iyiymiş. Bunlar on beş deyince demişler ki on beş düz demişler. Olmaz. Demişler on beşin üstüne bir koyalım daha birinci senemiz. Tamam demişler, on altı olmuş. on altı olmuş.
dört
Şimdi burada kalkıyor bunlar silahın ismini M M on altı koyuyorlar. Yani M on altının M on altısını yapıyorlar anlayacağınız. Sonra bir yarraklar M, M dördün yerine M on altı çıkarıyorlar bu şekilde. P U B G telif yiyor bu yüzden. Sonra bir yarraklarım ne yapıyorlar? Hemen dönüyorlar. O şeye M dördün M on altıya yanına dört koyuyorlar. dördün yanına da M dört yüz on altı yazıyorlar. Ne oluyor burada? M dört yüz on altı çıkmış oluyor.
M dört yıl
Bu arada hikaye yalan bu arada. Götümden uydurdum.
diyorum ha.
Olayın aslı bu şekilde değil de.
Ama harbi M dörde insanlar.
Ama yani M dördün hikayesinin yarısı bu şekildir.
Abi oyunun ilk silahı ne?
Ha?
Oyunun ilk silahı ne?
M dört. Oyunun ilk silahı M dört. Sonra M on altı. Sonra galiba yanlış bilmiyorsam Kar doksan sekiz. Sonra Scar falan filan derken elli altı bin sayı yapıyorlar şu an oyunda. Ama benim gözümde oyunun, bence oyunun gö-, benim gözümde oyunun en iyi uzak temas silahı A U G ile M dört, en iyi yakın tem-, yakın temas silahı S on iki K ile U M P'dir.
Sonra
İtiraz olmaz bunda. Herkes buna okeydir. Dikey yok mu oğlum?
Bence de. Hiçbir şey yok da ben alanda oynuyorum ha.
De gidin ya, ben de geliyorum.
Tamam ben şu küçük eve geçeyim, burada bekliyoruz.
Geçin geçin, köprüden geçin.
ha, altı.
Oğlum şu S on iki K dört yapamadık ya, boya yok.
Bence yapma. Zaten yeni sezonda S on iki'nin sarı altı yok.
Tamam gelsin yeni sezon S on iki K. Motorum şekil, önümden çekil, ezmeyeyim senin kafana, yarramın başı. En son bu motoru desen getirmişlerdi, ne oldu lan? Allahümme sel.
Kullanan yoktur, kötü de sendir.
Abi o motor ölüm tehlikesi. A-
Çok açık. Hem yavaş gidiyor bir de çok açık. Ne diyorsun lan?
Hadi köprüde bekliyorum sizi, gelin. De oğlum ben bu arabayı aldım, bu arabanın benzini sıfır. P U B G benzini sıfır, arabamı koyuyor, gerizekalı mı oğlum bu oyun?
Ha, olabilir olabilir.
Köprünün üstüne çıkılıyordu lan en son. Halen çıkılıyor mu? Yani buradan düz tırmanacak değil.
Dur, eskiden köprü yamuktu, çıkılıyordu. Şimdi yamuk değil.
Ne anlıyorsun? Tamam. Oğlum ben alanı, alanı bekle. Dur alanı versin ona göre gidelim.
Enes ne?
Bir ihtimal daha var ya da ölme. Eğer bu maç beş kill win çekersem anında oluyorum hakim bir ve direkt oyundan çıkacağım.
Oy. Sen mi?
Yani ya, belki oynarım bilmiyorum. Hadi gidelim. O motorla gelin siz. Minado'nun canı benzini bir olduğu için direkt biter.
Tamam tamam. Beni almadın, beni almadın. Ben niye sürüyorum bunu? Aga be.
Ne yapsam lan, tepeye mi alsak? Gelin lan tepeye alak. En azından her yeri görürüz.
Okey.
Kaç beş el altınız var?
Benim üç yüz kırk bilmem üç yüz elli gibi bir şey.
Tamam. Yeter. Ben de üç yüz kırk var zaten.
Ata gitti.
Oğlum hatta inme o ne?
Ananı bacını. Bana sıkıyorlar.
Ne oldu?
Bana sıkıyorlar.
Dayı ben sağdan geliyorum çünkü bunun benzini çok az. Koşsam daha hızlı koşarım.
İyi. Tamam.
Ya bırakıyorum ya, benzini de bitti.
Bir H S yemişim. iki body yemişim. Ucu ucuna kurtardım var ya.
Enes nasıl nereden çıkacak?
Ulan M dördümü at oyun. Oyun ne yapıyorsun telefon? Telefon kendi kendine oynuyor ben şurada. Win izle. Gördün mü nasıl çıkıyor? Kaç kill çektin, iki mi?
Çektim mi ben? Bunlar nereden vurdum oğlum? Burada başka adam daha vardı. Altta loot var, isterseniz çekin. Bir, bir takım daha geldi.
Yok benim.
Kupta siz mi geldiniz?
Ben sağ tarafa bakıyorum. Ha biz geldik.
Hayır, önümde, önümde, hayır önümde kup var.
Alt doğru almak istiyordum ama almayacağım.
Aa gördüm. Gördüm. Adam fena görüyor beni.
Nerede?
Aşağıda aşağıdaydı.
Aşağıdaki açtı.
Onu kaçırma, vuralım onu.
Araba götürüyor lan. Bomba attım oraya sen gerizekalı gibi orada
Watch out!
Abi
dur.
Tek mi o?
Bu bombayı da bok gibi attım. Ha he ha tek o. Lan hayır gitsin.
Sol.
Dur o bak.
Drop taraf.
Altta.
Seni kim?
Saldı gidiyor. Lan aşağıya düştüm.
Ne düşüyorum ya. Düştüm ben de. A V M var da ben almayacağım. Kullanamıyorum şimdi.
Ben alırım. Enes ben alırım. Şu.
Arkada var, dur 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 arkada var.
Oğlum A V M'yi bak seve seve alırım ben.
Adam var önünde.
Ben de arkamda ön tarafına bakıyorum ben arkamda.
Awesome.
Ama konuşma diyor abi lütfen diyor.
Oğlum bunda dürbün var mı?
Bunda dürbün var, gelin alın.
Dur. Oğlum bunlarda sekiz x falan yok mu?
Bunların lootu iyi, gelin lan bunların.
Nerede oğlum?
Bunların lootu.
altı ile üç var.
Bunların lootu iyi oğlum, gelin alın.
Enes bende var. Enes yürü.
Emmoğlu arkamızda daha demin bomba patladı duydum.
Alan nerede? Alan aşağıda.
Alanları oynayacağım. Oo. Dayı sağımız geldi.
Watch out!
Serhat
Üst oynayak, üst oynayak. Bir sağ var.
Tepedeyim.
Sen onun üstüne al da biz.
Adam var lan önümde.
Ha, sen tepeye al, biz altına alalım. Ön taraflarda adam var.
Önümde adam var.
Oğlum A V M'yi kim koyacak?
Dur. Ana lan.
Lan.
Motor adam sandım ya.
Sen bir de onu bana sor.
Kaç x'im var?
Oo yılan.
Lan Gingo. Alttaki adam oynuyor bu kara.
Abi ne biçim yapmış var ya koltuğu.
Alttaki, alttaki bana bak.
Nerede?
Cooper buraya. Cooper buraya düştü.
Watch out!
Tamam. Ana dur bomba atayım, dur bende bomba atarı var. Var ya.
Havan bende de var oğlum.
Hava topu mu ne diyor ha?
He.
Havan bende de var da. İşe yaramaz buradan oraya.
Nerede ki adam?
Adam aşağıda da bomba atıyorum yerse.
E, yerse ölür direkt.
Oğlum çok güzel iki tane bomba attım da yemedi.
O. Çocuğu bana vuruyor.
Bana bakın aşağı bir, bir aşağısını ineceğim.
Nerede?
Bir aşağı ineceğim, bana bakın.
<clears throat> Üste, üste kalın.
Hı, bilmiyorum ki nerede.
Oğlum Svokçin sen niye bu kadar uzaktasın?
Bak ki info atsana bana bir nerede?
Ha şeydeymiş, anada yukarıdaymış.
Hemen
Yanlış görüyormuşum.
aşağı düştüm. Görsem kafasını patlatacağım. Ama nerede olduğunu da bakmıyorum.
Marked a location.
Tabii işaretlemene gerek yok.
Ananı bacını.
Adam
Ev atıyor. Ev atıyor.
öldü sandım. Ya burası alan. Abi araba gidiyor.
Ev. Siz niye yukarı saldınız oğlum?
Abi ben düştüm.
Çık oğlum bir daha yukarı. <coughs> Daha alan sağda oğlum, alana gidelim. Orospucu ben niye görmüyorum? Büyük şey atayım.
Nereden vurdu? Ben de görmüyorum.
Aa, bayıldım ama. Nerede oğlum ya?
Nereden vuruyor bu? Enes baksana bir nereden vurduğuna.
Tepeden atıyor.
Ya bak sadece
Watch out!
Araç patlamış şurada.
Sağ oynuyorum ha. Oranın sağına doğru oynuyorum.
Hmm.
Açı alabilirsem info atacağım size.
adamı tek görüşümde kafasını patlatacağım da. Görmüyorum.
Watch out!
Gördüm. İki var yedi.
Arabalar mı? Bu adamlar var ya.
Fight atıyorlar onlar orada.
Oo dur dayı altta çok pis fight attı.
Ben tepeye alacağım. Bizim tepeye alacağım. Sonra alırlar ölür sonra. Bu maç win çekek.
Abi ben aşağıda
Ee, bu maçı iki satmakla vermeyelim.
açı görsem vururum.
Sen, sende kaç kill var?
Dur.
Bende beş var. Adam var sağımda.
Oha.
Evet, şimdi, şimdi sadece win almak lazım.
Harbi.
Tamam ya inşallah alırız bir ve bir bir ve.
Önümde iki adam var.
Lan adamın önünde adam var. Roxy sen oynasana direkt.
An yürü.
Ben bunlara bakıyorum. Sen oyna oraya.
Senin bunlar alandan çıkacak bak.
Aa bak alan nereye verdi, ben oynuyorum direkt sana. Ha. Yetişmeye çalışacağız. Bir de o.
Awesome, awesome.
Oynuyorum ben. Aha arabayla oynuyor, arabayla oynuyor, arabayla oynuyor.
Ne oynuyor arabayla?
Ben gidiyorum.
Şu şuradaki
Ben geliyorum.
Watch out!
tarafa doğru oynadı.
Açık kalan bir yer varsa havanım var, havan atayım. İnfo at hemen bana. İnfo at bana.
İki taştan birisinde.
Watch out!
Şuradaki iki taştan birisinde. Büyük taştan.
Gördüm altında. Ananı bacını.
Help!
Lan şurada.
Watch out!
Tam gördüm.
Arkaya çıkacağım. İki numara beni alsan arkaya geliyorum.
Geliyorum.
Ah. Al beni al. Adam aşağıda görmez seni. Havan atacağım Enes, bekle.
Tamam.
Abi görmesine gerek yok. Sorun değil.
Bir tane ben de deneyeyim alanı ya. Yok zaten.
Nerede?
Ben denersem ölürüm.
Aşağıda aşağıda. Koşma böyle koşma.
Enes nerede?
Aşağıda taşı.
Mal oldu. Lan bir tane daha var mı?
Help!
Var oğlum. Enes info at bana, havan kurdum.
Watch out!
Şurada arkasını oynuyor, arkadaşını oynuyor, arkadaşını oynuyor.
Watch out!
Oğlum havanı kuramıyorum. Ha kurdum.
Watch out!
Şuradaki kayada.
Nerede?
Şuradaki kayada. Şuradaki kayada.
Watch out!
Şurada rahat bir info atalım.
Watch out! Watch out!
Ha tamam. Aa, sola oynuyor biri, sola açıldı.
Marked a location.
Biri buraya doğru oynadı.
Bunlar.
Helalsin. Helalsin, diğeri sol kayada. Şu küçük kayada. Roxy oynasa.
Awesome.
Tamam şu anda sekiz kili var.
Nerede?
Ha, tam o kayadaydı.